Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde konum izomeri, fonksiyonel grup izomeri ve tautomer izomeri bölümlerini inceleyeceğiz. Konum izomeri. Molekülde fonksiyonel grup yer değiştirir. Yani fonksiyonel grup moleküle özellik kazandıran yer diyebilirsiniz. Örneğin alkenlerde ikili bağ fonksiyonel gruptur. Alkinlerde üçlü bağ, alkollerde hidroksil gibi. Örneğin böyle bir molekülünüz var ile bu iki moleküle baktığınız zaman. İkili bağ soldaki molekülde 1 ve 2 numaralı karbon arasındayken sağdaki molekülde 2 ve 3 numaralı karbon arasındadır. Dolayısıyla ikili bağ yer değiştirmiş. Konum olarak yer değiştirmiş. Eğer kapalı formülleri aynıysa bunlar birbirinin konum izomeri olacaktır. Her halka 2 hidrojen eksiltir, her pi bağı 2 hidrojen eksiltir kısmını önceki bölümümüzde söylemiştik. 1, 2, 3, 4 karbonlu C4. Normalde 2N artı 2'den dolayı H10 olması gerekiyor. Bir tane pi bağı olduğu için H8. Kapalı formülünüz C4H8'dir. 1, 2, 3, 4, C4 olması gerekiyordu. H10. Bir tane pi bağı var, H8. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Bu iki molekül birbirinin izomeridir. Çift bağ yer değiştirdiği için fonksiyonel grup izomeridir. Çift bağ yer değiştirdiği için konum izomeridir. Örneğin elimizde böyle bir molekül var. İkinci molekülümüz bu. Bu iki molekül birbirinin izomeri midir? Üçlü bağın yer değişikliğinden dolayı izomeri olma ihtimali var. Kapalı formülleri aynıysa eğer. Birinci molekül 1, 2, 3, 4 karbonlu C4. Normalde H10 olması gerekiyor. İki tane pi bağı var. Her pi bağı 2 hidrojen eksilttiği için H6 olur. İkinci molekülde C4, 2 tane pi bağından dolayı H6 olur ve birbirinin konum izomeri olur. Benzer mantıkla bu iki molekül birbirinin izomeri midir diye soracak. Birinci moleküle bakarsanız eğer 5 karbonlu ve ikili bağ 1 ve 2. karbonlar arasında. İkinci molekülünüz yine 5 karbonlu, ikili bağ 1 ve 2. karbonlar arasında. Dolayısıyla bu iki molekül birbirinin aynısıdır. Yani izomeri değildir.
Şu an iki molekül birbirinin izomeri mi? Bu iki molekülün izomeri olabilmesi için kapalı formüllerin aynı olması gerekiyor. Öncelikle karbon sayılarına bakarız. Bir numaralı karbonumuz burası. Gördüğümüz gibi bu molekül 3 karbonlu. Bu molekül ise 4 karbonlu. Karbon sayısı tutmadığı için bu iki molekül birbirinin izomeri değildir. Konum izomeri de fonksiyonel grup ileride anlatacağız. Karbonil fonksiyonel grubu 2 numaralı karbonda toplam 5 karbonlu. Karbonil fonksiyonel grubu 3 numaralı karbonda toplam 5 karbonlu. Birbirinin konum izomeri olur. Geldik fonksiyonel grup izomeriye. Fonksiyonel grup izomeri de aynı karbon sayılı monoalkoller ile eterler. Monoalkol, eter birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Monoalkoller CnH2n artı 2O kapalı formüle sahiptir. Eterler de aynı kapalı formüle sahiptir. Monoalkoller ROH şeklinde gösterilir. Eterler ROR şeklinde gösterilir. En küçük alkol 1 karbonlu, en küçük eter gördüğünüz gibi 2 karbonludur. O yüzden 1 karbonlu alkolün eter izomeri yoktur. 2 karbonlu alkol CH3, CH2OH ile CH3OCH3 birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Çünkü bir nolu molekül, soldaki molekül C2 H3 5 6 O kapalı formülde, sağdaki molekül yine C2 H6 O kapalı formüldedir. Benzer şekilde aynı karbon sayılı aldehit ve ketonlar birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Aldehitler karbonil fonksiyonel grubu taşır ve hidrojen olmak zorunda. Ketonlar karbonil fonksiyonel grubu taşır ve her iki tarafta radikal olmak zorunda. Şu radikalin yerine aldehitlerde hidrojen yazabilirsiniz. En küçük aldehit 1 karbonluyken en küçük keton 3 karbonludur. İkisinin de kapalı formülü CnH2nO'dur. Dolayısıyla 1 ve 2 karbonlu aldehitin keton izomeri yoktur.
Bir karbonlu aldehit formaldehit, 2 karbonlu aldehit asetaldehit. 3 karbonludan başlar CH3, CH2, C çift bağlı O, H. Keton CH3, C çift bağlı O, CH3. Soldaki molekülde karbonil fonksiyonel grubuna hidrojen bağlanmış. Yani bu molekül bir aldehit. 3 karbonlu olduğu için C3H6O kapalı formülünde. Sağdaki molekülde karbonil fonksiyonel grubunun her iki tarafında da radikal bağlı C3H6O yapısındaki bir keton molekülüdür. Birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Aynı karbon sayılı karboksilik asitler ve esterler birbirinin fonksiyonel grup izomeri. Karboksilik asit RC çift bağlı O, OH şeklinde, esterler ise RC çift bağlı O, OV şeklindedir. Her ikisinin de kapalı formülü CnH2nO2'dir. Şuradaki radikalin yerine hidrojen yazabilirim. En küçük karboksilik asit 1 karbonlu. Şu radikalin yerine hidrojen yazabilirim. En küçük ester 2 karbonludur. O yüzden 1 karbonlu karboksilik asitin ester izomeri yoktur. 2 karbonludan başlar. Yani formik asitin, karınca asitinin ester izomeri yoktur. CH3, C çift bağlı O, O, CH3. Bu bir ester molekülü 1, 2, 3 karbonlu. CH3, CH2, C çift bağlı O, OH. Bu da bir karboksilik asit molekülü. İkisi birbirinin izomeridir. Çünkü ikisinin de kapalı formülü C3H6, O2 olur. Benzer şekilde aynı karbon sayılı alkenler ile sikloalkanlar, alkinler ile sikloalken ve alkadienler birbirinin fonksiyonel grup izomeri olur. Bu molekül ile bu molekül birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Çünkü 4 karbonlu C4, H10 olması gerekiyordu. Bir tane pi bağı var, H8. 1, 2, 3, 4 karbonlu C4. Her halka 2 hidrojen eksiltir. Her pi bağı 2 hidrojen eksiltirse halkadan dolayı 2 hidrojen eksilir, H8. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklıdır. Yine bu molekül ile Bir dien molekülü ve sikloalken molekülü. Bu üç molekülün izomeri olabilmesi için açık formülleri farklıyken kapalı formüllerinin aynı olması gerekir. 1, 2, 3, 4 karbonlu C4. Normalde 2N artı 2'den dolayı H10 olması gerekiyor. 2 tane pi bağı var, H6. C4H6, C4H, halkadan dolayı 2 hidrojen, pi bağından dolayı 2 hidrojen, dolayısıyla C4H6 olur. Bu üç molekül de birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. İzomeri başlığındaki son başlığımız tautomer izomeridir. Enol molekülü. Enol molekülü OH'ın karbonunda çift bağ bağlıysa biz buna enol sınıfı bileşik diyoruz. Özelliği enol sınıfı bileşiklerin kararsız olmaları ve daha kararlı olan aldehit ya da ketona tautomerleşmesi. Elinizde eğer CH2 çift bağ C OH H şeklinde bir molekülünüz varsa bu molekül enol sınıfı bir bileşiktir. Çünkü OH'ın karbonunda çift bağ vardır. OH'ın karbonunda çift bağ varsa eğer enol sınıfı. Karbon karbon arasındaki pi bağı karbon oksijen arasına taşınırken buraya gelen pi bağından dolayı OH'ın hidrojeni de soldaki karbona taşınacaktır. Bir numaralı karbon CH3 olacak. Bağ teke düşecek. C çift bağlı O H. Yine gördüğünüz gibi molekülde elektron çifti yer değiştirdi ve molekül de değişti. Bu iki molekülün kapalı formülleri birbirinin aynısı, açık formülleri farklı. Birinci molekül sınıfı enol, ikinci molekülün sınıfı aldehittir. Dolayısıyla bu iki yapı birbirinin tautomer izomeridir. Benzer bir şekilde elimizde CH2 çift bağ COH CH3 var. Bu molekülün enol olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü OH'ın karbonunda çift bağ bağlı. Enol sınıfı bir bileşik. Tautomeri izomeri de karbon karbon arasındaki pi bağı karbon oksijen arasına gidecek. Karbon oksijen arasına gittikten sonra OH'ın hidrojeni de bir numaralı karbona gelecek. Elektron çifti ve atom yer değiştirir. Bir numaralı karbonumuz CH3 oldu. Bağ teke düştü. C çift bağlı O CH3. Keton sınıfı bir bileşik oluştu. Molekülde elektron çifti yer değiştirdi. Molekül de değişti. Bu iki molekül birbirinin yine tautomer izomeridir. Bu ikisi sorgulanacak. Yeri gelmişken kısaca rezonanstan bahsedersek eğer, rezonansta ise molekülde elektron çifti yer değiştirir, molekül aynıdır. Dolayısıyla rezonansa biz melez deriz, izomeri demeyiz. Örneğin SO2 molekülünde Bu şekilde 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Etrafını 8'e tamamladık. Çift bağı soldaki kükürt ve oksijen arasına tercih ettik. Çift bağı sağdaki kükürt ve oksijen arasına tercih etseydik, molekülde elektron çifti yer değiştirmiş ama molekül aynı kalmış olurdu. İşte bu iki yapı birbirinin rezonans melesidir. Rezonansta elektron çifti yer değiştirir, molekül aynı kalır. Tautomerde ise elektron çifti yer değiştirirken molekül de değişir.